Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle oyunlarda e, sık yaşanabilen bir olay olan görüntü yırtılmasına e, çözümü göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar görüntü yırtılması nedir onu anlatayım. Böyle e, özellikle görüntü geçişlerinde kamera açısı değiştirirken falan filan e, eşyalar arasında böyle geçişlerde bir çizgiler, pikseller, yırtılmalar görünür arkadaşlar. Hemen bir örnek göstereyim arkadaşlar size. Örnek ekranda belirecek.
Köşelerde özellikle orada bir yırtılma vardı. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde ekranda çizgiler oluyor. Duvarlar e, senkron olmuyor, asenkron oluyor. Yırtılma oluyor yani. Kareler arasında bir yırtılma söz konusu olabiliyor tearing olduğundan dolayı.
Evet arkadaşlar, örneği izlediniz ve bunu çözmek için ne yapmamız gerekiyor hemen göstereyim arkadaşlar. Öncelikle e, grafik ayarlarımıza gireceğiz. Siz ekran kartını kullanıyorsanız, hangi ekran kartı kullanıyorsanız onun uygulaması. Diyelim ki Asus, Asus'un grafik uygulaması vardır bilgisayarınızda. Yoksa da e, bulabilirsiniz internetten ama yüksek ihtimalle vardır yüzde doksan. Bende harici ekran kartı yok. Dahili olarak Intel grafik e, yazılımı var. Buna girdim arkadaşlar. Arkadaşlar ana sayfada açılır. Grafik ayarlarına gelin arkadaşlar. Veya üç D ayarları olur, fark etmez. Grafik ayarlarına geliyorsunuz. Kare senkronizasyonu yazıyor burada. Yani V S Y N C oluyor. E, dikey senkronizasyon da yazabilir. Siz buradan bunu açıyorsunuz. Ama eğer uygulama seçimi varsa istediğiniz oyunlarda, bu sorunu yaşadığınız oyunlarda yapsanız daha iyi olur. Ben açık yapıyorum arkadaşlar. E, yüzde doksan sorunuz çözülmüştür. Bir test edin. Ona göre de yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Ben de size yardımcı olmaya çalışırım yorumlarda. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma bir göz atarsanız sevinirim. Hani videolarımı beğenirseniz, bana destek ol- olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It's running. It's running.